Gel bakalım sen. Gel gel gel.
Çıktı. Çıktı çıktı tamam çıktı.
Ey maşallah. Maşallah maşallah. Yavaş.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu işçileri o teyzemizi kurtarıyor Hatay'dan.
Allah'ım şükürler olsun. Miraç geldi. Miraç geldi.
Gel daha Zonguldak'tan geldik seni kurtarmaya. Gel güzel kızım. Zonguldak'tan geldik seni kurtarmaya. Gel ablacığım.
Aslanım benim be. Koçum benim.
Soli. Bak ben buradayım. Bak sana kadar geldim.
Ben çok güzel direkt boşluğa düştüm. Hiçbir şey olmadı bana.
Tamam şu an
Zonguldak'tan gel bak. Zonguldak mancı güzel bak. Sana mancar giydireceğim Ali abi.
Hiç canınızı düşünmüyor musunuz o tehlikeli anda?
Yok bizim canımız yok şu anda abi. Bizim canımız şu anda Türkiye. Bizim canımız şu anda Türkiye.